Bu sezon Fenerbahçe'yi çalıştırmış hocaların karnesini anlatıyor. Onun üzerinden değerlendirelim. Senin de ifadelerinden anladığım zaten İsmail Kartal'la devam edilmesi yönünde senin de düşüncen ama açarız bunu.
Tabii ki.
Maç sayıları, puanlar ve puan ortalamaları. Tabii Zeki Murat Göle bir geçici hocaydı. Onu da aldık. Sonuçta bu sezon takımı o da çalıştırdı. Pereira'nın 17 maçı var. Zeki Murat Göle'nin 3, İsmail Kartal'ın 13. Burada bakalım Pereira 28 puan toplamış 17 maçta. İsmail Kartal 13 maçta 30 puan toplamış.
Evet.
Zaten bize çok şey anlatıyor bu. Zeki Murat Göle'yi çok bu grafiğin içine hani sadece tabii ki takımı çalıştırdığı için alabiliriz ama kıyaslamaya koymak istemiyorum. Nasıl değerlendiriyorsun Taner?
Şu aslında tabii ki Pereira ile karşılaştırmanın da yanında bir de ligle karşılaştıralım. Ligdeki diğer hocalar arasında da İsmail Kartal şu anda puan ortalaması en yüksek teknik direktör durumuna geldi.
Evet.
Abdullah Avcı'yı dün akşam geride bıraktı ve evet, birinci isim durumuna geldi.
Aa, sen tabii ki bunlara baktın. <laughs>
2.2 galiba değil mi Trabzon?
Evet, 2.2, 2.3'te İsmail Kartal oldu dünkü galibiyetle birlikte.
Hemen hemen.
Şimdi Pereira ile karşılaştırırken bir de ligle baktığımız zaman ligin şampiyon oldu denilen hocasından puan ortalaması daha yüksek olan ve bunu 13 maç, az bir rakam değil bu arada, az bir sayı değil 13 ve bunu yapmış olması önemli.
Değil tabii ki.
Şimdi yayından sonra bunu, evet yani yayından sonra bunu şimdi Avrupa ile karşılaştıracağım.
Hatta bir torrent örneği de var çünkü. Aynı anda geldiler.
Onun da sonuçlarını sizlere iletirim zaten. Siz de yayında mutlaka paylaşırsınız.
Hı hı.
Avrupa'daki teknik adamlarla karşılaştırınca ne durumda İsmail Kartal? Çok yüksek bir olasılıkla geldiği tarih itibariyle puan tablosunu yaptığımız zaman İsmail Kartal bu anlamda Avrupa'da da birinci sırada çıkacak gibi gözüküyor. Yani böylesine bir performans alıp ortada bir başarı varken doğal olarak da devam kararı almak bana isabetli gibi geliyor. Çünkü oyuncuya da izah edemezsiniz.
Evet.
Çünkü birincisi oyuncuya sistemine inandığı, oyun ortaya koyabildiği, performansı yükseldiği hocanın gitmesini izah edemezsiniz kolay kolay.
Yani şu tabloda macera aramaya da çok gerek yok.
Ne gerek var? Maddi anlamda zaten Türkiye'nin en borçlu kulübüsünüz. Yani açıklanan son rakamlara göre gerçekten 6 milyar liraya varan borçlardan bahsediyoruz.
Evet.
Yani bu kadar borç yükü içerisinde olan bir kulübün Löw gibi, işte başka işte Jesus gibi yüksek maliyetli olduğu bilinen, maaş olarak 6-7 milyon euroları cebinden çıkartması gereken bir teknik adama gitmesinin anlamını çok bulamıyorum. Bir bakış açısı var. İşte Avrupa'da İsmail Kartal'la yol alamayız.
Niye?
Neden? Niye yol alamayalım? Yani bu ülke futbolunun Şampiyonlar Ligi'ndeki en büyük başarılarından bir tanesini Şenol Güneş elde etti. Yerli bir teknik adam. Gidiyorsunuz yine yerli hocalarımızın yaptığı güzel başarılar var.
Bu bana çok anlamlı gelmiyor. O yüzden de mevcut bir yapı varken bu yapıyı bozmak bile bile lades olur. Ve burada daha önce Aykut Kocaman konusunda öz eleştiri yapan Sayın Ali Koç'un, biliyorsun ki tutmam gerekiyormuş hocayı kadroda demişti.
Evet.
Ali Koç'un aynı hatayı tekrarlaması anlamına gelir. Bu da bana çok doğal gelmiyor.
Şimdi şu konuşuluyor işte, Ali Koç'un zor bir karar eşiğinde olduğu, hani iki türlü de hani olabilecekleri ölçüp tartıp bir karar aşamasında olduğu ve biraz da İsmail Kartal'ın performansının gözlendiği, incelendiği, hani bu sezon sonuna kadar konuşuluyor.
Hı hı. Evet.
Yani ne tamamen hocadan vazgeçilmiş ne de yabancı hoca arayışları durdurulmuş durumda şu an. Onu görüyoruz ama sen mesela şu maçın da sonrasında fikrini söyledin. Peki Fenerbahçe yönetiminin ne yapmasını bekliyorsun? Şimdi bununla ilgili de fikirler var ve Fenerbahçe'yi yakından takip edenlerden hani daha çok aldığımıza göre biraz daha yabancı hoca ısrarı, daha doğrusu yıldız bir hoca, hani bahsedilen Jesus gibi, Löw gibi isim getirme isteğinin devam ettiği yönünde.
Hı hı. Şöyle, hani bu örneği daha önce birkaç yayınımda daha verdim. Yineleyeyim. Ekranlarında beni bu konuda ilk kez izleyenler olabilir bu açıklamamı. Yani Fenerbahçe'nin bir yönetim kurulu var. Bu yönetim kurulunun önüne kulübedeki hocanın adını sanını vermeden oynanılan futbolu, puan tablosunu verseniz 10 tane yöneticiden 9 tanesi devam der.
Evet.
İsmail Kartal'ın ismini duyduktan sonra, İsmail Kartal markası işin içerisinde olduktan sonra hadi yabancı hoca getirelim dediğiniz zaman futbolla değil başka bir cepheden hareket ettiğiniz algısı oluşuyor, anlamı çıkıyor ortaya. Ve şu anda bu performansla bir teknik direktörü göndermek Fenerbahçe'ye yapılmış büyük bir yanlıştır. Yani göreve gelecek teknik adam büyük başarılar elde edebilir. Ama ortada bir başarısızlık yokken teknik adam göndermek, hele bir de ligin en iyi teknik adamı durumuna gelmiş bir ismi göndermek, doğal karşılayamıyorum ben bu durumu. Ve bu süreçte muhtemelen göreve getireceğiniz teknik adam da İsmail Hoca ile çalışmak istemeyecek. İsmail Hoca da onunla çalışmak istemeyecek. Ve burada İsmail Hoca'yı nereye konuşlandıracaksınız?
İşte başka tarz görev tanımlarından bahsediliyor.
Futbol aklı gibi bir pozisyona getirecekler belki de ama
Evet. Ne kadar doğru bu teknik adamlık görevini, teknik direktörlük görevini yürüten biri için? Dün konuştuk aslında, Gürcan Bilgiç ve Ceyhun Eriş vardı yayında. Yani bana şey gibi geliyor biraz. Hani teknik direktör yapamadığı için böyle yeni bir görev tanımı oluşturmak gibi geliyor bu ve çok o isme de haksızlık.
evet, yani futbol aklı pozisyona getirirsiniz. Burada yönetim, oyuncular, işte teknik heyet arasında bir köprü oluşturmasını istersiniz. Ama bunu yapmak için de bir gerekçeniz yok zaten.
Evet.
Yani mevcutta zaten her şey tıkırında gidiyor.
İşler yolunda ve şu an bir problem yok takımda. Bu yapıyı bozmanın anlamı bana çok elitist bir yaklaşımla geliyor ve burada işte Löw gibi, Jesus gibi hep markalara gitmeye çalışmak. Fenerbahçe'nin geçmişinde de hep vardır marka oyuncular arama çabası.
Evet, evet.
Ama siz o kadar marka ararsınız ama şovu Arda yapar.
Bir izleyicimiz çok güzel bir yorum yapmıştı. Fenerbahçe hep iyi hoca, kötü takım, <laughs> kötü hoca, iyi takım, yıldız oyuncuyla hani denk geliyor. O yüzden sıkıntı yaşıyor. Bir türlü onun ortasını bulamıyor diye. Kısmen böyle geçmişe bakınca olabilir diyorum. Çok yıldız oyuncular geliyor. Hoca da bir dikişi tutturamıyor. O yapılan büyük aşırı derecede pahalı transferler işe yaramamış oluyor. Ya da çok isim bir hoca getiriyor, kadroyu istediği gibi kuramıyor. Böyle şeyler yaşıyor Fenerbahçe geçmişe baktığımızda da. Sen yönetimin bu konudaki tasarrufunun nasıl olacağını öngörüyorsun?
Ya tabii iyi hoca kötü futbolcu grubu ya da iyi futbolcu grubu kötü hoca. Ya kimse bize anahtar vermez. Bizim hep beklentimiz bir anahtarı versin.
Evet.
Açalım kapıyı girelim falan. Yok öyle bir şey yok futbolda. Yani bu bir, şimdi İsmail Hoca açısından da ben de çok tabii ki benim de bir fikrim var ama yönetim başka bir karar alırsa bilemem. Şimdi ben Beşiktaş konusunda da mesela Önder Hoca'nın bir şeyler yapmak, bir şeyler inşa etmek istediğini burada belirttim ama Valerien İsmail geldi, bambaşka bir hüviyete büründü.
Evet.
Bunun hakkında bir fikir, çünkü Emre Belözoğlu hakkında da Fenerbahçe taraftarı.
Ama bak hatırlasana, Emre Belözoğlu için de demiştik ki hani tam böyle iyi giderken hani takımı zaten sportif direktörlük yine unvanıyla da kuran isim, takımı çok iyi biliyor. Devam mı etse devam etmeli mi diye tartışılırken bir değişiklik yaptı. Yine aynısını yapar mı Ali Koç?
Tabii. Şimdi ama Sayın Ali Koç'un o kadar kötü bir döngüde ki şu an. Ben o taraftan da biraz empati de kurmak lazım. Neden? Şimdi İsmail Kartal'ı göndersen yabancı bir hoca, Löw kalitesinde bir hoca diyelim ki o kalibrede bir hoca başarısız oldu. Ya İsmail Hoca'yı niye gönderdin diyeceğiz.
Hı hı.
Ama bu sefer İsmail Kartal kalsa ilk 10 haftada Fenerbahçe 5 beraberlik, 2 mağlubiyet, 3 galibiyet alsa senin vizyonun İsmail Kartal mıydı diyeceğiz. Diyeceğiz derken bunu ben demeyeceğim elbette ama yani maalesef bundan ibaret bir tablomuz var ve az evvel bahsettiğim o anahtarı istiyoruz sürekli hocalardan.
Ama deneyecek diyorsun.
Böyle bir şey yok futbolda. Ve mesela Emre Belözoğlu açısından Fenerbahçe'nin o Sivas'ı yenseydi şampiyondu. O dönemde Emre Belözoğlu da çok hata yaptı saha içinde. Onları hiç hep görmezlikten geldik. Burası çok acı mesela. Yani oyunla değil skorla çok ilgileniyoruz çünkü. Oysa ki bunun şampiyonluk mücadelesi, Fenerbahçe o dönem şampiyonluk mücadelesinin içine son hafta dahil oldu. Çok güzel, iyi bir ivme yakaladı Fenerbahçe ama bence Emre Belözoğlu'nun yani saha içinde çok büyük hataları vardı. Mesela diğer taraftan Galatasaray için konuşulan Okan Buruk. Başakşehir'i şampiyon yaparken Okan Buruk'un çok büyük hataları vardı. Onları büyük takımlarda yaptığın zaman çok farklı işlere gidebilir.
Çok farklı eleştiriler gelebilir. Bunları hiç düşünmeden ya işte evet bu hoca o olmadı. Bunlar çok kolay verilebilecek kararlar değil bence. Ha bana sorarsan ben İsmail Kartal'ı şöyle söyleyeyim. Ben Fenerbahçe'nin maçlarını izlemekten keyif alıyorum. En önemli tarafı benim için bu.